Sivas'ta geliştirilen buğday tohumları toprakla buluşturuldu. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi ile Tarım Enstitülerinin çalışmaları sonucunda geliştirilen 5 farklı buğday çeşidi ilçeye bağlı Tödürge köyünde Hüseyin Önder'e ait 20 dönümlük arazide ekildi.
Çeşitlerin ismi de Gündüzalp, Hayrıbol, Kuantum, Man 21 ve İlir cins buğday tohumluklarını toprakla buluşturduk.
İlçe Tarım ve Orman Müdürü Yusuf Aydın yeni çeşitler arasında uygun olanları üreticilere sunacaklarını söyledi.
Burada yapmış olduğumuz demonstrasyon çalışması İl Tarım Müdürlüğümüzün katkılarıyla henüz piyasaya satışı sunulmamış 5 farklı çeşit buğday tohumluğunun ilçemizdeki verim değerleri ölçülecek ve bu araştırma sonucunda ilçemizde en verimli olan çeşitlerin piyasaya arz ve Zara çiftçilerine dağıtımı sağlanacak.